Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar ve bugün yepyeni videoyla karşınızdayım dostlarım. Bugün Steppy Pants oynayacağız dostlarım. Dünyanın en zor oyunlarından gene dörde beşe giriyordur. Yani bayağı zor bir oyun. Ee, videoma geçmeden önce de videoma bir like atıp abone olursanız sevinirim. Video kısa olacaktır dostlarım. Ee, çünkü nasıl desem yani hem hastayım hem de şeyden dolayı okul var dostlarım, biliyorsunuz ki ödev ödev var. Benim bayağı ödevim olduğu için video kısa olacak. Yani en fazla bakayım şöyle zamana. Yani en fazla yedi dakika veya sekiz dakika sürebilir. Neyse o zaman dostlarım, onun için hemen lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bayağı zor bir oyun dostlarım. Yani kolay bir oyun değil. Amacınız şu e, şeylere değmeden. Bak mesela öldük. Aa, zaten teslim olduk. Hadi yüz para. elli para. Neyse. Hemen bunu da size göstereyim dostlarım. Böyle etkinlikler değil de böyle kutu gibi bir şey oluyor. iki saatte yani üç saatte daha doğrusu size ödüller veriyor oyun dostlarım. Bana elli para verdi. Benim birazcık daha param vardı. Hemen bunu açtım dostlarım. Kamyonet geldi. Yani kamyonet çok iyi olmuyor. Kamyonet nadir oluyor. Aynen nadir oluyor. Aha bu çıktı. Neyse güzeldir. Yağmur da yağıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Camdaki kız bana abi yeter ha. Yeter. Daha yeni başladık. Bismillah. Bu kadar ölürsek yani yedik abicim yani. Bir saniye, bir sırtım kaşında. Bir sırtım kaşını beni delirtme. Allah'ım ya Rabbim dostlarım, bu ne ya? Ne biçim oyun bu? Ha? Ha? Şöyle kaça kadar gidelim? Bir iki nokta yirmi beşe gideriz ya. Değil mi? Yok yok hadi gidemeyiz, boşver. Ya abi yeter ha. Bu arada sizce e, bu kanalda tek bir video mu çekeyim? Yoksa tüm tarzdaki videolar olsun mu? Eğer tüm tarzda abi istediğin videoyu çek, çok bir önemi yok diyorsanız üç yazın. Abi bir oyun belirle sadece onu çek diyorsanız da e, dokuz yazın. Yorumlardan bakacağım dostlarım. Ama her dakika aynı oyunu oynamakta bir şeyden sonra can sıkıntısı oluyor dostlarım. Yani canı sıkılır, benim de canım sıkılır aynı şekilde. Videolar dediğim gibi yoğun yoğun gelemez. Yani benim yoğunluğum var çünkü. Bu arada yirmi beşe geldik, otuza da gideriz. Benim ödev verildiği için dostlarım ödevlerimi yapmam gerekiyor ve ben altıncı sınıfa geçtim. Bundan dolayı burada bir L G S iki yıl var. Yani onun için ders çalışmam gerekiyor dostlarım. Yani onun için videolar çok nadir gelecek. Çok nadir. Belki her gün atabilirim ama yoğun olmazsa ve çok ödevim olmazsa, mesela bugünkü gibi çok fazla ödevim olmadığı için yani sizi eğlendirmek için bir video çekiyorum. Ne oldu? Dondu. Abi ne biçim oyun bu ya? Oyun dondu dostlarım. Nereye nereye giriyor ya? Ya oyun. Git şuradan.
Ne biçim tablet bu ya? Abi skin editör değil değil. Kafayı yedirttim. Ya kıracağım şimdi bu tablet dostlarım. Gerçekten sinirleniyorum. Çok pardon. Şöyle Steppy Pants'a gir artık. Sonunda. Gerçekten sonunda girdi dostlarım. İki saattir uğraşıyorum Steppy Pants'a girmek için. Ha dediğim gibi yoğunluk olmadığı sürece video atmaya çalışacağım her gün. Hedefim beş yüz abone. Siz de ben artık beş yüz abone yapın yani dostlarım. Bakıyorum kanallar seksen doksan video sonra on beş bin abonesi, elli bin abonesi olanlar var. Bizim kanalımızda yüz yirmi bir video var dostlarım ve çok emek var. Ama siz yapmıyorsunuz dostlarım ya. Ben artık beş yüz abone yapalım dostlarım ya. Artık yeter dostlarım, artık beş yüz abone olalım. beş yüz abone olduktan sonra dostlarım bin abonede çık soru cevap yapacağım dere. Eskiden yapmıştım soru cevap. Ee, soru cevaplara katılmak istiyorsanız canlı yayınlarıma gelin. Bakın arada sırada ben canlı yayınlar yapacağım. Ama dediğim gibi dostlar bin abone. Bakın bin aboneden sonra hem canlı yayın yapacağım. Her gün değil gene haftada bir canlı yap canlı yayın yapacağım ama bin abone dostlarım. bin abone. Çünkü bin abonede dostlarım canlı yayın şeyi açılıyor tamamen. Oyunlar oynarız, şeyler yaparız dostlarım. Yani bayağı eğleniriz. Hem canlı yayın güzel de oluyor yani. Bayağı eğleniriz. Hem siz de eğlenirsiniz, ben de eğlenirim. iki nokta otuzda bitireyim dostlarım artık yavaş yavaş videoyu. Şurada dört dakika olmuş, bayağı da olmuş. Böyle. Ee, ha şöyle. Şöyle. Bismillah. Abi ne biçim oyun dostlarım ya. Sinirlenmeye başlıyorum bak. Çok kasıyor. Tamam. Okey, güzel. iki nokta otuza geldik. Ben şimdi aklıma geldi. Ben sizin zamanınızı almıştım biraz. Yani söz verdiğim zamanlar rahat iki dakika gitti. Çünkü oyun kendi kendine çöktü. Attım attı. Onun için videoyu en az bir on dakika yapalım. elli sekiz geçiyor. Bakacağım dostlarım, on dakika yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince uğraşacağım. on dakika yapamayabilirim. Şöyle tamam. Şöyle. Birazcık daha oynayalım dostlarım, yeterli. Şöyle. Tamam. Evet, burada diyenler olabilir diye videolara müzik koymasın diye. Müzik koyunca dostlarım ben çok iyi ayarlayamıyorum. Onun için benim sesim çıkmıyor. Yani çıkıyor da çok az çıkıyor. Onun için beni daha iyi duyun diye müzik koymuyor ve çoğu YouTuber zaten dostlarım müzik koymuyor. Yani çok editleme de yapmıyor. Çoğu YouTuber. Yani benim tanıdığım çoğu YouTuber. Yani çoğu YouTuber değil de bazıları şarkı koymuyor dostlarım. Mesela Ferited gibi YouTuber'lar genelde şarkı koymuyor. Bu arada altı dakika olmuş. Bir dakika daha çekelim. Tam saat beşte videoyu da bitirmiş olalım.
Şöyle ben buraya da geçelim. Hem iki nokta kırkta olmuş olacağız. Videonun başında iki nokta yirmi sekiz gibi bir şeydik. Şimdi iki nokta kırkta olmuş olacağız. Ama bak ben sinirlenmeye başladım ha bak. Bak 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 bak. Dostlarım arada sırada böyle değişik değişik şeyler söyleyebilirim. Çünkü biraz benim kafa gitti artık. Sinirlenmeye başlıyorum dostlarım. Gerçekten. Heh. iki nokta kırk olduk, güzel. Nice. Nice nice nice. Neyse dostlarım, bu kadar yeter. iki nokta kırk yapmış olduk. Böyle daha fazla videonun da gelmesi istiyorsanız alttan kanalıma like atıp da abone olup da beni destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.